İlk hafta ben katı bir diyet önermiyorum. Çünkü vücut bir şeyler kaybetmiştir. Hasta direncini düşürmemek, immün sistemini zayıflatmamak adına çok katı bir diyet ben prensip olarak düşünmüyorum, önermiyorum da. Ama bir haftanın sonunda muhakkak karbonhidratı, yağı özellikle kısıtlayarak, egzersiz programlarına başlayarak bir hafta içinde dinlenmesini öneriyorum.
Sporu da bir süre yapamıyor mu?
Bir hafta sonra hafif yürüyüş, daha sonra tempo gittikçe artırılarak bir ayın sonunda normal hayatında yaptığı bütün sportif faaliyetlerini yapacak hale geliyor. Spor ve egzersizle birleştirilmiş bir programı hasta uygulamayı eğer kabul eder ve buna ısrarlı bir şekilde devam ederse emin olun hayatının sonuna kadar bir daha böyle bir problemi yaşamaz.